Şimdi mesela bir adama dense ki faziletli ameller çok. Ölümüne bir saat kaldı. Allah tarafından bildirilse. Hani öyle bir şey yok ama peygamberlere bazen bildiriliyor, bazı velilere bildiriliyor keramet tarikıyla. Diyelim ki ölümüne bir saat. Şimdi alimler bunu tartışmışlar. Demişler ki, ölümü yaklaştığını bilen biri hangi faziletli ameli yapsın? Şimdi bakmışlar, namaz farz zaten, farzları, vacipleri konuşmuyoruz. O hangi vakti geldiyse onu yapacaksın. İkindi gelmeden de öleceğim diye ikindiyi kılıp da ölemezsin ki yani. Ezan okunmadı. Ne yapacağız acaba? O zaman alimler bu hususta inceleme yapmış. Alimlerin bazıları demiş ki en faziletli amel namaz demiş. Namaz kılsın, kılsın, kılsın artık o arada namazda, secdede, rükûda nerede gelirse eceli gider demiş yani. Öbür alim demiş ki efendim oruç zaten bir saatlik, iki saatlik tekne orucu olmaz. <laughs> Yani orucun imsağı var, iftar var. O zaten tutmamış. Hacca gitsen gidemezsin, ömreye gitsen bir tavafı yetiştirirsin, yetiştiremezsin. Zaten bir saat kalmış yani. Veyahut da Mekke desen bile. Ne yapsın? O demiş, şu zikri okusun. O demiş, devamlı la ilahe illallah söylesin. Öbürü demiş, murakabe yapsın falan falan falan. Ama sonunda şu görüş ağır basmış. Hemen bir hocanın önüne diz çöksün, talebelik yapsın. Niçin? Çünkü namaz kılsa bir saatte 60 dakika, bir dakikadan kılsa 60 rekat. 60 sene yaşamış, lay lay lom. <laughs> 60 rekattan nasıl kurtaracak? Ondan sonra yani öbür zikiri yapsa bir saatte 4000 kelime-i tevhid çeker, 5000 bile çekemez. Bir bin tanesi 15 dakikadan, bir saat bir çeyrekten aşağı zaten 5000 okunmuyor. Hepsinin bir sayısı var. Ama ilmin rekatı yok, sayısı yok, dakikası yok. Talebe olduğun anda, bir hocanın önüne diz çöktüğün anda artık Kur'an'dan mıdır, talimden midir, tecvidinden midir veyahut da efendim ilmi halinden midir, bir ilim tahsiline giderse o zaman nereye girer? Şuraya girer. Men câehul mevtu ve huve yatlubul ilme liyuhye bil İslam febeynehu ve beynel enbiyâ fil cenneti derecetun vahid. Her kim ölüm gelip çattığı zaman, eğer o ölüme yakalandığı anda ilim tahsilindeyse, hangi ilim? Allah'ın ilmi, tefsir, hadis, fıkıh, akaid, tasavvuf. Öbür ilimler buna girmez. Ne alakası var ya? Ne alakası var öbür ilimlerin?
Allah'ın dininin ilimlerinden birini tahsil ederken ölüm gelip çattıysa onunla peygamberler arasında cennette tek bir derece farkı var. Peygamberlerden hemen sonraki derecede o ilim talebesi, müteallimi gelecek. E şimdi sen bir saat, 2 saatlik ömründe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerin bir altındaki dereceyi kazanabileceğin hangi amel kazandırabilir? Hiçbir amel kazandıramaz. Onun için yaşı yok, başı yok. Gerçek manada ilim tahsiline gayret edelim.